So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. The wind has wings, the sky is blue. So leave the toxic life to old you. You said 5, 4, 7, a life of high. World needs a ninja vibe, a samurai. Pick three. They said take you back. I guess your game face on. You're a hero now. Slide, roll, kick, jump, spin, you gotta keep on moving. You're a hero. Kung fu, do what you gotta do to keep the armor grooving. You're a hero. You're a hero.
Mor Panda.
Hadi müzikal rahatlama ve gevşeme seansımıza başlayalım. Olamaz.
Bebek kaplan çığlık attığında bebek bezleriyle kulaklarını kapat. Ayrıca olamaz.
Oo, flütüm kırılmış. Hiç iyi olmadı. İyi bir flüt için iyi parça bambu gerekir.
Sorun çözüldü. Oh, zor iş. Günün geri kalanında dinlenebilir miyiz?
Hayır. Usta Hav'ın yeni flütü için çok özel bir çeşit bambu gerekiyor.
Ne çeşit?
Sadece mor pandanın yediği çeşit.
Ay. Bunun gibi mi?
Hayır, o normal bambu. Mor pandanın bambusu sadece bambu adasında yetişir.
Yani?
Yani ne?
Göndermeyi anlamadınız mı? Hadi acele edin.
Tamam, Gidiyoruz.
tamam.
Mor pandanın bambusu mu? Hah, en iyi flütlerin eski paslı borulardan yapıldığını herkes bilir.
Muhteşem.
Teşekkür ederim majesteleri. Her gün saatlerce bunu çalışıyordum.
O fena cırlamandan bahsetmiyordum. Bugünkü saldırı için muhteşem mutantı kastediyordum.
No.
Oo, ben de bu da da.
Dümene ben geçeceğim.
Hadi ama dümen sırası bendeydi.
Sıranın hep sende olduğunu söylüyorsun Zia. Bugün yön gösterici olabilirsin.
April dümende ve Zia yön gösterici mi? Güzel.
Çıkışı kaçırdın. O şu taraftaydı. Ne yapıyorsun? Şu buluta dikkat et. Sağa dön, sağa dön. Yo yo yo, şimdi de sola dön.
Aa, sen tüm zamanların en kötü yön göstericisisin. Hiç uğraşma. Kendim hallederim.
Dikkat et! Geçiş önceliğinin kuşlarda olduğunu bilmiyor musun?
Emniyet kemeri takman gerektiğini bilmiyor muydun?
Aa! Eğer benim kadar iyi bir pilot olmak istiyorsan çok daha fazla çalışman lazım.
Bence dümende her gün April olmalı. Bu çok daha eğlenceli. Şimdi bambumu toplayacağız. Dolu mideyle çalışmayı sevmiyorum.
Pay, senin miden her zaman dolu.
Boş mideyle çalışmayı sevmem. O daha kötü.
Bambu toplamak çok eğlenceli olmayacak ama April'ın park etmesini seyretmek çok komik. Oh! Park etmeye uçuştan daha çok çalışman lazım.
Daha çok çalışma mı? Peki.
Hey, ne yapıyorsun sen?
Bugünkü görev çok basit. Siz ikiniz onu halledersiniz. Ben uçuşumun üstesinden geleceğim.
Dur! İçimden bir ses rüzgarın lordunun tek parça halinde geri dönmeyeceğini söylüyor.
Nasıl yön vereceğini bilmiyorsun. Ben sana göstereceğim. Bunu geri geri uçurabilirim. Sağa ve sola. Ve dans ettirebilirim. Aa! Tamam, belki dans değil. Affedersiniz Şahin Bey. Hey! Yarışmak ister misin?
Biz ne yapacaktık? Mor pandanın yediği bambuyu mu alacaktık yoksa bambuyu yiyen mor pandayı mı?
Ah, tabii ki ilki pay. Ama ne çeşit bir bambu yediğini bilmiyorum açıkçası.
Ona sorabiliriz.
Onun rengi mor mu? Bana daha çok lila gibi geldi de.
Oo, Jaco, Chico, Pico, Panco. Şu küçük yanaklara bak. Bütün gün bambu yemekten yuvarlak ve tombul olmuşlar.
Aa, demek bu görev hiç de sıkıcı olmayacakmış.
Pay amcanın seni sevmesine izin verecek misin? Evet vereceksin. Evet vereceksin. Ha?
Aa, mutant!
Aa! Aa! Bir ısırık bambu ister misin? Şirin şey.
Dikkat. Hazır. Çak!
Oh, vay, onu ben de yapmak istiyorum. Aa! <laughs> Önemli değil. Yeni bir şey denediğinde mutlaka hata yaparsın. Ya da iki, ya da üç.
Ah, bence bu pandayı Nego gönderdi. Ne dedin sen?
April bizi kurtarır dedim.
April mı? Evet tabii. O muhtemelen Rüzgar'ın Lord'unu çarpmakla meşguldür.
Vay! Zia buna inanamayacak. Ben bütün iyi hareketleri biliyorum. Tamam. O hareketin üstünde çalışmam lazım. Ama onun dışında şahaneyim. Benimle uçtuğun için teşekkür ederim Şahin Bey. Hey! Sakın onun... Evet, bu mor panda. Pay ve Zia nerede? Eminim her zamanki gibi oyalanıyorlardır. Merhaba küçük panda. Sen çok tatlısın ve çok mor. Pay ve Zia seni nasıl bulamadı? Peki yediğin bambu nerede? Oo. Oo, işte bir tane daha. O senin abin mi? Ama o çok mor değil gibi. Daha çok lila gibi. Oo, ne oldu? Aa, Negu'nun mutantlarından biri. Haydi! Sen benimle geliyorsun. Pay ve Zia'nın başı dertte olmalı. Aa, hayır! Geliyoruz!
Aa, biliyordum. April bizi kurtarmaya geldi.
Sen ne yapıyorsun? Ağaçlara çarpmak üzereydin.
Şuna ne dersin? Teşekkürler April, bizi kurtardın. Çabuk, zaman yok. Mutant panda yaklaşıyor.
<laughs> Aa, ne demek istiyorsun? O gemiye binmiş bile.
Hayır, bu iyi olanı.
Aa, demek gerçekten mormuş. Lila değilmiş.
Aha! Nereye gidiyorsun panda? Ah, elbette bambu. Kurtuldunuz. Bu mutantın dikkatini dağıtacağım.
Bizi böyle bırakamazsın.
Ha?
Bırak beni, bırak beni. Bu beni yemek istiyor.
İşte sonumuz geldi. Elveda.
Hey, April haklıydı. Bambuyu ye küçük panda, bambuyu ye. Ve şu ipleri de kemir. İşte böyle.
Hadi gidelim.
Aa, hadi bakalım. Evet.
Teşekkür ederim April. Bizi kurtardın.
Sana da teşekkür ederiz Mor Panda. Mor bambu sevgisine de tabii. Eminim bunun tadı güzeldir, değil mi? Çok kötü.
Uçamazsın dediğim için özür dilerim. Sen harika bir pilotsun.
Teşekkür ederim. Rüzgarın Lord'unun altındaki çizikleri görünce çok kızacağını sanmıştım.
Ha? Aa, lafımı geri alıyorum.
Hepsi iyi bir amaç için Zia.
Çok kötü olduğunu söylememiş miydin?
Alışıyorsun.
Koruyucular nihayet hiç sorun yaşadınız mı?
Halledemeyeceğimiz bir şey yoktu.
Yani April'ın halledemeyeceği.
Herkese bir flüt yapmaya yetecek kadar bambu getirdik.
Ah, ne kadar güzel. Gerçek bir flütün tatlı melodisini dinlemeye hazır olun.
Ah.
Altın çamurlu ellerde parlamaz.
Bu ne demek?
Usta Hav çok kötü flüt çalıyor demek.
So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. The wind has wings, sky is blue, so lead the toxic life to old age. You say 5, 4, 7, a life of high. World needs a ninja vibe, a samurai.
Three, take a bow. I guess you can't face off. You're a hero now.
Dans eğitimi.
Ha, Mondo!
Ye! Hu! Ça! Aa! C!
Pai, mondojitsu antrenmanı yapacağız değil mi?
Aa, bilmiyorum. Belki yaparız, belki yapmayız. Ama her zaman hazır olmalısın. Sürpriz saldırıya! Vojojo!
Hadi ama Pay, dalga geçmeyi bırak. Kahverengi çorap seviyesine çıkmak istiyorsam gerçekten çok ciddi çalışmalıyım.
Kahverengi çoraplarının olduğunu sanıyordum Zia.
Hayır, bunlar 5.
Ama keskin kemirgen gözlerim kahverengi olduklarını söylüyor. Ve keskin kemirgen burnum uzak durmamı söylüyor.
Ama olay şu, çifte ters döner tekmemi oturtmadan kahverengi çorabımı kazanamayacağım.
Göster. Sana neyi yanlış yaptığını söyleyeyim.
Tamam.
Neyi yanlış yaptığını biliyorum.
Öyle mi? Neyi peki?
Sonunda yere düşüyorsun. Sonunda yere düşme ve son. Sorun çözüldü.
Ah, teşekkür ederim. Çok çok yardımcı oldun.
Zia, Pay, Bilge Ustalar Konseyi bizi çağırdı. Hemen Batı Meltem'ine gitmeliyiz.
Tamam April. Rüzgarın lorduna.
Bu sefer dümene ben geçebilir miyim?
Hayır.
Aa, bir küçük dağa çarpıyorsun. Sence ustalar bizi neden çağırdı April? Hediyeler vermek için mi?
Hiç sanmıyorum Pay. Acil olduğunu söylediler.
Ama benim acil hediyeye ihtiyacım var.
Muhtemelen bize heyecan verici bir görev verecekler.
Doğru. Mesela büyük bir kurtarma ya da bir savaş ya da dans mı?
Evet, bir mondo dansı düzenliyoruz. Bu akşam. Heyecan verici değil mi?
Muhteşem.
Peki biz koruma mı sağlayacağız yani şey gibi? Kapıyı korumak gibi.
Oh, ben yemek masasını korurum.
Koruma yok. Sizden dans etmeniz bekleniyor. Hem de iyi dans etmeniz. Gerçek koruyucular harika dansçılar olmalı.
Gerçekten mi Usta Miyav? Harika dansçılar mı?
Evet, harika bir dansçı değilsen gidip çalışmanı tavsiye ederim.
Ve unutma, kelebek bambunun üstüne konarsa nudulunu koru.
Ne kadar bilgece. Çok çok bilgece.
Ne zamandan beri koruyucular iyi dansçı olmak zorunda?
Evet, onları neden dans ettiriyoruz?
Korkularıyla yüzleşmeleri, korkularını yenmeleri için. Ayrıca bu çok komik olacak. <laughs> Dans edecekler.
Oo, dans etmeyi seviyorum. Bu çok heyecan verici. Öyle değil mi Pay?
Ben çok fazla dans etmedim. Ama harika olduğuma eminim. Şu hareketlere bakın. Evet, onu bilerek yaptım.
Dans etmenin koruyuculuğun bir parçası olduğunu bilmiyordum.
Bir sorun mu var Zia?
Ah, dans etmeyi hiç sevmem. İyi dans etmeyi bilmiyorum. Benim bu akşam ustaları etkileyecek kadar iyi dans etmemin imkanı yok. Muhtemelen kolluklarımı alacaklar. Kılıcımı da. Mahvoldum.
Merak etme Zia. Sana dans etmeyi öğreteceğim. Sorun değil.
<laughs> Hey sağ ol ama sanırım dans etmeyi kendim öğrenmeyi deneyeceğim.
Gerçekten mi?
Evet tabii. Ne kadar zor olabilir ki? Ah, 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 ah.
Vay canına. Ben de kendimi iyi dansçı sanırdım.
Tamam. Belki sadece bir iki ders alabilirim. Ama Pay buradayken olmaz. Kişisel bir şey değil Pay ama kimsenin izlemesini istemiyorum.
İşte çalışıyor. Bulduğum eski kamera çalışıyor.
Ah, o şaşkın koruyucuları izlemek hiç bu kadar kolay olmamıştı.
Bu nasıl bir dövüş böyle?
Koto, bu dövüş değil. Güzel dans sanatını hiç bilmiyor musun? Oh, oh, oh.
Koto ve Emko dans etmeyi biliyor. Gösteririz, çok iyi dans ederiz. Dans, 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 dans.
Görünüşe göre bu harika bir zaman.
Bale için mi?
Saldırı için. Ve hangi mutantı göndereceğimi biliyorum.
Tamam, bale değil yani. Peki.
Göz bandımı artık çıkartabilir miyim?
Hayır, daha değil.
Odaklan Zia. 1, 2, 3.
2, 2, 3. Aa! O benim ayağımdı. 2, 3.
Affedersin. Sanırım hiç ümit yok. Bu akşama kadar dans etmeyi öğrenemeyeceğim.
Bir fikrim var. Eğer tek bir hareketi çok iyi yaparsan belki bu sayede ustaları etkileyebilirsin.
Sadece bir hareket mi?
Harika bir hareket. Bunun gibi. Ha, hui! Bu bir tekme ve dönüş. Parmaklarının üstünde. Dizlerini kır. Sanki bacaklarında yaylar varmış gibi.
Oo, kulağa harika geliyor. Bu harekete ne ad veriyorsun April?
Bunun adı...
Bu nasıl yazılıyor? Şimdi göz bandımı çıkartabilir miyim?
Evet.
Tamam. Şimdi tekrar takabilir miyim?
Görünüşe göre dans dersine ara vermeliyiz.
Güneşin koruyucusu dönüş.
Baharın koruyucusu dönüş.
Rüzgarın koruyucusu dönüş.
Koruyucular saldırın.
Evet benim güzel mutantım, bitir onların işini.
Program hiç güzel değil. Kanalı değiştir. Kanalı değiştireceğiz.
Hadi gizemli sopa, bunu yapabiliriz. Uf. Bir zayıf nokta. April, solucanın karnında zayıf bir nokta var. Ben onu tekrar şaha kaldırırım. Sen de orasına vurursun.
Zia, solucanın zayıf noktasına vur. Tam karnında döner tekmeni kullan.
Ama o hareketi asla başaramadım.
Yapabilirsin, güven bana.
Tamam.
Parmaklarının üstünde dizlerini kır. Sanki bacaklarında yaylar varmış gibi.
Ne oldu sana resim kutusu?
Müthiş.
Zia, çifte ters döner tekmeyi başararak Mondojitsu'nun bir sonraki seviyesine çıkmayı başardın.
Evet, kahverengi çoraplarım.
Onları ben ördüm.
Kahverengi çoraplar bunlar mı? Aynı bej çoraplara benziyorlar.
Hayır, bunlar biraz daha koyu. Hey, Mondojitsu için çok renk lazım. Çok fazla seviye var. Sadece 428 tane kaldı.
Usta Miyav, haklıymışsın. Zia'yı dans korkusuyla yüzleştirmek iyi fikirdi.
Ama dansların komik olacağını söylemiştin bana.
Pay her zaman komiktir.
<laughs>